Gündeme bomba gibi düşen Nano Banana gerçekten o kadar iyi mi çalışıyor? En çok övülen özelliği karakteri asla bozmaması. Yapay zeka ile reklam filmi üreten bir yönetmen olarak beni neden hayal kırıklığına uğrattığını göstereyim. Bu benim vesikalığım, bu da mekan, al birleştir dedik ve değişiklikler yaparak ilerledik. İki düzenlemede yüzüm yamulmaya başladı. Dördüncü fotoğrafta bambaşka biri oldum. Bunlar ben miyim yoksa babamın hiç bilmediğimiz bir oğlu mu varmış bilemedim. Ama hakkını yemeyelim. Bir görselde ışığı değiştirme ya da küçük detayları ekleyip çıkarmakta gayet başarılı. Profesyonel işlerde yüz tutarlılığına güvenip risk almayın derim. Çözünürlüğü ne kadar bozduğunuysa başka bir videoda konuşalım. Peki Nano Banana bu kadar tutarsızsa sizce ben avatar üretimi için hangi aracı kullanıyorum? Yorumlara Tokurix yaz, cevabı sana göndereyim. Siz de sıfır ekipmanla avatarlar üretebilir, reklam filmleri yapabilir, kendi içeriklerinizle markalara hizmet verebilirsiniz. Nasıl mı? Practice School'de yönetmenlik ve içerik üretimini birlikte filmler yaparak yapay zeka üzerinden anlattığımız 30 saatlik eğitimlere göz atmanız yeterli. Eğitimin linkini istersen yorumlara Practice yaz, sitenin linkini gönderelim. Ben Tokurix. Bir takibini alırım.